Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı cumalar. Ayşe ben size şimdi bir şey göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ayşe su bayağı aşağıdaydı. Öyle sevmiyorum Ayşe. Ayşe ben dün tahta aldım. Oraya çaktım tahtayı. Çakmadım da toprakla kazdım. Tahtayı oraya gömdüm. Böyle yaptım Ayşe. Bakın Ayşe. Bir de şöyle. Bir de böyle Ayşe. Bir de böyle. Ayşe akayı da çaktım. Bakın. Arkadaşlar çok güzel oldu. Beğenmeyi de abone olmayı da unutmayın. Ayşe bugün de cuma biliyorsunuz. Paşam ne yapıyorsun? Koçum. Gel oğlum. Ayşe bugün de cuma biliyorsunuz. Ayşe bugün cuma okula tatil oldu Ayşe. Bir haftaya iki hafta Ayşe. Evet Ayşe iki hafta tatil oldu okullar. Artık evdeyiz. Köpeklerimizi de salabileceğiz. Arkadaşlar bir de benim hocam benim hocam hediye yapmış bana. Ondan da Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar, hocam bana hediye yapmış. Bakın. Allah razı olsun hocamdan. Ellerine sağlık, güzel yapmış. Arkadaşlar benim adım Arda. Benim adım Arda. Arda benim adım arkadaşlar. Bu da yazıyor, okuyun. Ayşe o bayrak öyle duracak. Ayşe şimdi soracaksınız evin, evinde kaç tane bayrak var? Ayşe bir bu bayrağımız. İki bu, bu da bayrak var. Ayşe üçü de balkonun fikrin. Şekil oğlum ya. Size teker teker göstereyim. Arkadaşlar biri burada. Biri de burada. Bekleyin Ayşe. Şefi Paşa Bey.
Arkadaşlar bir de de burada işte bayrağımız. Bir de burada. Ayşe koyunun orada. Ay şimdi diyeceksiniz bir tane bayrak tak, niye çok takıyorsun diye. Ayşe siz biliyorsunuz ben bayağı çok hastayım. Şehitlerimizin kanı. Bayrak inmez de yerinden de inmez. Bizim şehitlerimiz kanı. Ben bayağı çok seviyorum. Ayşe bunlar da düşmüştü. Bunları koyuyorum böyle. Bekleyin. Ayşe bayağı ben çok seviyorum. Bayağı hastayım ben. Ayşe bayrak olmasa ben yaşayamıyorum. O biliyorsunuz şehitlerimizin kanı, bir de benim kanım o. Ne oldu ya? Böyle koyalım arkadaşlar. Tamam. Ne yapıyorsun Paşa Bey? Maşallah ya. Git gene maşallah ya. Şu koyuna bakın ya. Maşallah iyi yiyor yemeğini ya. Ayrıca koyunumuz da çok kilo aldı. Maşallah demeyi unutmayın. Ayı gibi maşallah lan. Allah'ım nazarlardan saklasın seni. Şu bayağı çekiyorsa ben poz alayım şu bayağı. Aa, güzel de poz verdi. Paşa. Gel oğlum. Haydi. Aslanım benim. Arkadaşlar bir de Paşa'da böyle bir şey çıktı. Dur dur. Dur oğlum dur. Arkadaşlar Paşa'nın burası yolundu. Kesin başta yere vurdu Ayşe sırayı. Aslanım hadi su iç, hadi su iç. Hadi su iç. Suyunu iç hadi. Ayşe inşallah bir şey olmamıştır.
Leo ben seni salıyorum, sen evine pislik yapıyorsun ya. Olamaz ya. Keçiler siz de susun artık, doymuyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar keçilerin de yemeklerini vermedim. Sütü kapattan sonra vereceğim. Oğlum gelsene, niye kalıyorsun orada? Gel. Şş. Gel. Gel. Hadi oğlum. Paşa Bey sakin ol. Bağırma. Hayır salınmayacaksınız bunu. Ayrıca bunun köpekleri salmayacağım. Ne oluyor lan orada? Arkadaşlar bekleyin. Telefonu da kapatamıyoruz ki. Arkadaşlar bekleyin. Ne var? Ne mızlıyorsunuz? Yumurta yaptınız mı? Bak ben anlamıyorum. Bir altı, altı tane yapıyorlar. Şimdi de bir tane yapmışlar. Arkadaşlar bir de burada çok fare oluyor. Aynen bir tane yapmış arkadaşlar tavuklarımız. Arkadaşlar kesin yiyorlar. Ben geç alıyorum diye. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şu tavuk bir ötsün arkadaşlar. O zaman kapatacağım. Ha su ötüyormuş. Ben zannettim su ötüyor. Arkadaşlar Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.